Evet arkadaşlar, Sakine Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Herkes kendi mutfağının bir şefidir. Bugün sizinle birlikte mantarlı bulgur pilavı yapacağız. Çok güzel oluyor. Sizin de denemenizi isterim. Şöyle doğradığım iki diş sarımsağım var. Biraz yağım ısınsın. Birlikte yapalım. Şöyle bir iki çevirelim. Bir bardak ayçiçek yağı koydum. Gördüğünüz gibi sıvı yağ. Şöyle doğranmış ufak ufak yemeklik bir kuru soğanım var. Biraz soteliyoruz. Kokusu çıkana kadar. Hep birlikte arkadaşlar. Hızlı yağ aldım. Videolarım fazla uzun olup insanları sıkmaması için doğranma aşamalarını göstermiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi iki yüz gram yıkayıp temizleyip doğradığım mantarım var. <coughs> Pardon, affedersiniz. İnce ince. Şimdi onu da ekleyeceğim. Evet, böyle görebilirsiniz. Arkasından üç adet doğranmış yeşil biberim var. Kıl biber olur, köy biber olur. Evinizde ne bulunursa. Onların hepsini birlikte soteleyelim. Evet arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tepeleme tuz koyuyorum. Ben tuz oranını sevdiğim için birazcık daha fazla atıyorum. Siz sevmiyorsanız tuzunuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Mantarlarımızı soteliyoruz. Evet arkadaşlar. Biberim, mantarım sotelendi. Çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi bulgurumuzu ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar. üç bardak bulgurumuzu yıkadık, süzdük. İlave ediyoruz. Onu da birlikte biraz kavuralım. iki üç dakika kadar kavuruyoruz. Evet.
Evet, iki üç dakika kavurduk. Şimdi kaynayan suyumuzu ilave edeceğiz. Onu da ilave edelim. Evet arkadaşlar, şimdi kaynayan suyumuzu tekrar ilave ediyoruz. üç bardak bulgur koymuştuk su bardağıyla. Bu kupam iki bardak alıyor. Şimdi ben bundan iki tane koyduğum zaman altı su bardağı eder. Ben bulgur pilavında bire iki veriyorum. Hatta şöyle birazcık da çeyrek atalım. Bulgur biraz sert olmasın. Pilavımız piştikten sonra üzerine iki kaşık, pardon üç kaşık tereyağı eritip ilave edeceğim. Şu an pilavımızın altını kısıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti, göz göz oldu. Şimdi diğer tarafta üç kaşık erittiğimiz, kızarttığımız tereyağımız var. Onu bu şekilde böyle dökeceğiz. Bir bardak bulgur için bir kaşık tereyağı yeterlidir. Yapmanıza bağlı. İsterseniz azaltırsınız, isterseniz çoğaltırsınız. Evet, tereyağımızı da ekledik. Pilavımız hazır. on dakika dinlendirip servise sunacağız. Evet arkadaşlar, pilavımız dinlendi. Şimdi servise hazırdır. Şu şekilde servisimizi yapıyoruz. Ve tane tane çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, pilavımız hazır yemeğe. Herkese afiyet bal şeker olsun. Videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.